Mevlana Halid-i Bağdadi rahmetullahi aleyh tasavvufu şer'i çizgilere oturttu. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerinin tasavvuf yolundaki tesiri ve nüfuzu çok büyüktür. Öyle ki Nakşilik yolu kendisinden sonra adeta Halidilik olmuş ve bu kol Osmanlı coğrafyasının en yaygın tasavvuf mektebi haline gelmiştir. Zira Mevlana Halid Hazretleri şer'i ve manevi ilimlere adeta asr-ı saadet neşvesi kazandırmıştır. O devirde batıl itikatların tehlikesine karşı dini mübini ve tasavvufi hayatı öz mahiyetiyle müdafaa etmiştir. Bütün ömrünü Allah ve Resulünün önüne geçmeyin, yani kendi görüş ve ölçülerinizi kitap ve sünnetten öncelikli görme gaflet ve cüretinden sakının, düsturuna riayetle yaşayan Halid-i Bağdadi rahmetullahi aleyh, şer'i hususlarda asla taviz vermemiştir. Nefsaniyete meyleden, sünnet-i seniyyeden ayrılan, bid'atlere dalan kimseleri ikaz etmiş, onları ıslah edinceye kadar ısrarla buna devam etmiştir. Onun yüksek gayretlerinin bereketiyle Bağdat, Mecmu'ul Bahreyn, yani maddi ve manevi iki deryanın birleştiği bir mekan oldu. Yani onun sayesinde şer'i ve tasavvufi ilimlerin birbirine zıt olmadığı, bilakis birbirini tamamlayıcı mahiyette olup, halkı kemale erdirdiği bir kez daha ortaya çıktı. Şeriat, tarikat ve hakikat nurları aynı anda bir dolunay gibi gönüllere doğar oldu. Halid-i Bağdadi rahmetullahi aleyh Şam'a hicret ettiğinde o mübarek beldeler de canlandı. Oraları istila eden bid'atler Hazretin fedakar gayretleriyle en asgari seviyeye indi. Halid-i Bağdadi rahmetullahi aleyh bir mektubunda şöyle buyurur: Tarikat, marifetullah'a nail olma yoludur. Allah Teala'nın rızasını ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ittiba hasletini kazandırır.
Tarikatin esasları, fırka-i naciye olan ehli sünnetin akaidine yapışmak, ruhsatlardan kaçınıp azimetlerle amel etmek, devamlı Allah Teala'ya yönelip dünyanın süs ve zinetinden, hatta Allah'ın dışındaki her şeyden yüz çevirmek, hadis-i şerifte ihsan diye tabir edilen, daima Allah'ın huzurunda bulunduğunu idrak etme melekesini kazanmaktır. Hadis-i şerifte, ihsan, Allah'ı görür gibi ibadet etmendir. Zira sen onu görmesen de, o seni görmektedir buyurulmuştur. Yine bu yol, insanların arasında bulunurken dahi, tek başına olduğun vakitlerdeki gibi Allah'la beraber olmak, dini ilimlerin tahsil ve talimi ile meşgul olmak, her müminin giydiği sade kıyafetleri giymek, zikri gizlemek, nefesleri öyle bir muhafaza etmek ki, bir nefesi bile Allah'tan gafil olarak alıp vermemek ve en yüce ahlak sahibi olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklanmaktır. Sözün özü bu tarikat, fazlası ve noksanı olmaksızın tamamen sahabe-i kiramın şerefli yoludur. Yine o, kitap ve sünnetin azimetleriyle amel etmekten ibarettir. Halid-i Bağdadi rahmetullahi aleyh, diğer bir mektubunda da şöyle buyurur. Muhakkak ki bütün tarikatlerde ve bilhassa Yüce Nakşibendi tarikatinde, edeplerin en mühimleri, şeriate uymak, zorlukta ve darlıkta bütün gücüyle sabretmek, bollukta ve rahatlıkta bütün varlığıyla şükretmek, sünnet-i seniyyeyi ihya etmek, çirkin bid'atlerden uzaklaşmak, kırık bir gönülle Allah Teala'ya yalvarmaya devam etmek, kalbe gelen lüzumsuz düşünceleri, havatırı, ahiretle alakalı bile olsa def etmek için gece gündüz durmadan çalışmaktır. Ta ki manevi uyanıklık ve zikir kalpte meleke haline gelsin. Kalp daima Allah'ı görüyormuş gibi olsun ve kalbin dünya ve ahirette hakiki mahbubtan başka bir şeyle alakası kalmasın. Yüksek bir hayret halini daimi zikir ve uyanıklık haliyle mezcediniz. Bütün işlerinizde tamamıyla Allah Teala'ya teslimiyet gösteriniz.
Gücünüzün yettiği kadar azimetlerle amel ediniz. Bir şeyin tamamı elde edilemiyor diye bütünüyle terk edilmesi gerekmez. Hak dostlarının çok kıymetli sözlerinden biri şöyledir. Allah'a giden yollar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin izini adım adım takip edenlerden başkasına kapalıdır. Asıl iş, benliği yok etmek, çok gayret göstermek, ahde vefa ve mevcuda kanaat etmektir. Zamanın büyük alimlerinden Muhammed Emin Süveydi, Es-Sehmü's Saib isimli eserinde şöyle der. Mevlana Halid rahmetullahi aleyh, kitap ve sünnetle amel etmeye çağırır. Kendi amellerini de bu ikisiyle mizan ederdi. Kalbine gelen ilham ve keşifleri iki adil şahit, yani Kur'an ve sünnet-i seniyyeden delil bulmadan kabul etmezdi. Bir gün bana, biz Nakşibendilere göre şer'i hükümler hususunda ilhama itibar edilmez. Zira ilhamla amel etmek caiz değildir buyurmuştu. Ben, efendim, kelam ve usul alimleri kitap ve sünnete muvafık olduğunda ilhama itibar edileceğini söylüyorlar dedim. Bana, ilham kitap ve sünnete uygun olursa, o zaman zaten ilhamın muktezasıyla değil, kitap ve sünnetin işaret ettiği şeyle amel edilmiş olunur buyurdu. Bu ifadeden bile Mevlana Halid Hazretlerinin dini mevzularda ne kadar tahkik ehli olduğu, Kur'an ve sünnete tam bir itaat halinde bulunduğu açıkça anlaşılmaktadır. İmam Alusi, Nüzhetül Elbab isimli eserinde, hocası Halid-i Bağdadi rahmetullahi aleyh hakkında şöyle der. Faziletlerle dolu bir gençlik yaşamış ve İslam'ın güzelliklerini etrafına tevzi etmiştir. Ehli sünnet vel cemaat yolunda yürüme hususunda gayet azimlidir. Bir anını bile boş geçirmez. Ya ilmi bir meseleyi halletmekle veya ibadetle meşgul olur. Zahiri davranışları ve ahlakı çok güzeldir. Kalbi feyizli, gönül alemi nurludur. Sözün kısası, asrımızda hiç kimse onun kadar bütün faziletleri kendinde toplayamamıştır. Ben onun benzerini görmedim.
Hanefi fıkıh alimlerinden İbn Abidin de Üstadı Halid-i Bağdadi Hazretlerinden şöyle bahseder. Dünyaya ve ehline meyletmezdi. Daima Allah'a yönelirdi. Farz ve nafile türünden muhtelif ibadetlerle kendini Allah'a verirdi. Devlet erkanının yanına gidip gelmezdi. İyiliği tavsiye, kötülükten nehyetme ve ilahi ahkamı tebliğ hususunda hiç kimseye taviz vermezdi. Kınayanların kınaması kendisini Allah yolunda yürümekten alıkoymazdı. Sözü tesirli, ahlakı çok güzeldi. Devamlı azimetlerle amel ederdi. İlme ve bilhassa da fıkha çok ehemmiyet veren Mevlana Halid rahmetullahi aleyh, müritlerinden alim ve hafızlara hürmet etmelerini, güçleri nispetinde Kur'an'la meşgul olmalarını, fıkıh ve hadisle diğer ilimlerden daha fazla ilgilenmelerini, irşat faaliyetlerinin kitap ve sünnet esasları dahilinde yapılmasına hassasiyet göstermelerini istemiştir. Böylece onlara tarikatın hedeflerine ancak şeriate sımsıkı sarılmakla ulaşılabileceğini telkin etmiştir. 19. yüzyılda pozitivizmin neticesinde dinden uzaklaşan Avrupa'nın tesiriyle, memleketimizde de şer'i hassasiyetler ve manevi duygular zayıflamaya başlamıştı. İşte bu zamana tesadüf eden Halidiliğin yayılması, başlayan bu menfi cereyanlara engel olma hususunda pek müstesna bir vazife görmüştür. İşte Mevlana Halid rahmetullahi aleyh, böylesine mühim ve hassas bir mevsimde hizmet etmiş bulunan mürşid-i kamillerin başında gelir. O, yüzlerce halife yetiştirerek, yolunu İslam aleminde daha da şumullendirip, olgun ve kamil Müslümanların adedini çoğaltma hususunda pek büyük ve kıymetli bir hizmet yürütmüştür. Belki de yakın tarihimizin manevi buhranlarını büyük ölçüde geciktiren amillerin başında bu ruhani yayılma ve genişleme gelir. Hakikaten bu sayede geniş kitlelerin maneviyatı takviye olmuş ve din bid'atlerden muhafaza edilmiştir.
İstikamet ve sırat-ı müstakim. Sevenlerini daima istikamete ve sırat-ı müstakim üzere bulunmaya teşvik eden Halid-i Bağdadi rahmetullahi aleyh, bir mektubunda şöyle buyurur: Cenab-ı Hak'tan bizler ve sizler için istikametin devamını dileriz. İstikamet sebeplerini tahsil etmek için bütün gayretinizle çalışınız. Zira istikamet 1000 kerametten daha hayırlıdır. Sizlere sünnetlerin ihyası, çirkin bid'atlerin yok edilmesi ve İslami ilimlerin neşredilmesiyle ihlas üzere meşgul olmanızı tavsiye ederim. Seçkin üstadlarımızın edeplerine yapışmanızı, benliğinizi yok etmenizi, imkanlarınızı Allah yolunda bezletmenizi, elinizde olmayan şeylere sabretmenizi, bütün varlığınızla yegane melik ve mabut olan Allah'a yönelmenizi tavsiye eder ve bu garibi hayır dualarınızda daima hatırlamanızı rica ederim. Halid-i Bağdadi rahmetullahi aleyh, iman esaslarını izah ettiği risalesinde ise şöyle buyurur: Sırat köprüsü kıldan ince, kılıçtan keskindir.